<clears throat> Arkadaşlar şimdi biz Bursa istikametinde ilk başta Kurşunlu termal tesislerine uğrayacağız. Kınık köyünden geçiyoruz şu an. Gelirken de yolda bir kaza oldu. O biraz bizi aksattı Allah'tan. Ölü ya da yaralı yok. Sadece tır kocaman bir şeyi devirmiş. Köprü ayağı gibi bir şey devirdi. Yol biraz kapalıydı. Yol açılınca biz de yolumuza devam ettik. Şimdi Kınık köyünün içinden gidiyoruz. beş kilometre. Evet arkadaşlar, üç yüz metre bir yol kaldı. Biraz son bir buçuk kilometre böyle köy yolu. Biraz <clears throat>
Asfaltsız.
asfalt olmayan, hani derme çatma bir yol. Hani offroad araçların gideceği bir araç. Öyle diyeyim yani size. iki yüz elli metre kaldı. Birazdan önümüze çıkacağız. Gittiğimiz yer kil havuzu gibi bir yer ve ücretsiz bir yermiş. Bakalım gidip göreceğiz. Evet arkadaşlar, İnegöl'de Kurşunlu termal tesislerine geldik. Burası ücretsiz bir alan. Şimdi su, kaynar su yerin altından çıkıyor. Buradan pompalama sistemiyle, bu borular vasıtasıyla yukarı kadar gidiyor. Biz arabamızla şu istikametten geldik. İleride yol bitiyor. Gelirken biz e, Freşa İçecek Anonim Şirketi'nin levhasını gördük. Fireşalar da burada üretiliyormuş. Burası da Freşa A Ş'ye ait özel mülktür diyor. Girilemez diyor. Ama biz girdik, giriliyormuş. Şurada da bir levhası var. Burada levhada dokuz ile üç arasında kullanıma açıktır diyor. Hafta içi on beş sonrası bakım ve temizlik için kapalıdır diyor. Pazar günleri de kapalıymış. Ee, işte sıcaklık kırk beş elli iki derece.
Bebekler giremez.
Maksimum derinliği de seksen ile elli santim. Yani herkes girebilir. Boğulma şans riski yok. Alkol kullanımı falan yasaktır. Bunlar bildiğimiz şeyler. Havuzdan faydalananlar herhangi bir ücret ödemezler diyor. Burası belediye herhalde buraya içecek şirketine devretmiş. Ama rahat bir şekilde gelip girebiliyoruz. Arkadaşlar aynı Pamukkale, Pamukkale travertenleri gibi su yukarıdan aşağı akarak geliyor.
Dur.
Bu akan su kükürt. Buradaki su da e, kireçlemeye, e, bel fıtığına, o tarz şeylere iyi geliyormuş. İlk üç çok sıcak olduğu için ilk üçe girilemez dediler. Şu bir, iki, üç. Burası ve burasına girilebiliyor. Dördüncü ve beşinci basamağa girilebiliyor.
Şöyle kükürt ve kireçlemeyi görüyorsunuz. Buradan itibaren su çok kaynar oluyor. O ilk çıktığı yer, bu damlama sistemiyle gidip ilk çıktığı yerde çok kaynar. İlk üç yer çok kaynar. dört beş iyi oluyor. Şimdi eşim girecek. Başlattım.
Tamam.
Şimdi eşim girdi. Biraz sıcak olduğunu söylüyor ama ayaklarına iyi gelmiş.
Ya banyolarda, banyolarda biraz kaynar ılık su şey yaparsınız ya yıkanmak için o sıcaklıkta. Oha.
<laughs> Orası çok sıcak.
Yok.
Derin mi?
Derin derin sıcak değil de.
He. Biraz pis kokuyor. <laughs> Kükürt olduğu için.
Kükürt, saf kükürt.
Ama sağlık için dayanabilecek derecede. Kireçlemesi olanlar gelip burada ücretsiz yararlanabilir.
Herhalde yanlış anlamıyorduysam dermatoloji hastalıklarına da iyi geliyor. Yani kaşınmadır, cilt hastalıkları, egzama onlara da iyi geliyor.
Altta yerde biriken killerden kil maskesi yapıp yüzünüze sürebilirsiniz ya da vücudunuza sürebilirsiniz. İyi geliyor. Şöyle killer var. Yani bu gratislerde ya da bildiğiniz böyle ünlü marketlerde kullanılan killer bunlardan oluşuyor yani.
Cilt hastalıklarına da iyi geliyor.
Aynen, egzamaya, uyuza. Yaklaşık bir saat içeride yüzdük. Biz çok beğendik. Sıcak susu, e, kükürt derecesi falan çok güzeldi. Yüzlerimize kil maskesi yaptık. Yumuşacık oldu yüzlerimiz. Herkese tavsiye ederiz.